Karen? Aa, Karen nereye gidiyorsun? Karen? Karen? Nereye gidiyorsun anneciğim?
Okula gidiyorum.
Kızım okula gidilir mi daha akşam akşam? Gel yarın sabah gideceksin. Gel okula gitmez daha. Aa, akşam okula mı gidilir anneciğim? He?
Ama ben okula gidiyorum.
Hayır, okula gidilmez akşam akşam. Daha var sabah. Şimdi uyuyalım, uyanalım, gidelim, tamam mı? Ver çantanı kenara. Ah, bu çok ağır bir çanta. Neden bu kadar ağır bu?
İçine bir şey yok.
İçinde bir şeyler var.
Yok anne, yok yok yok.
Bir bakalım ne var.
Ay ay.
Gel ver ver. Ver bir bakalım bakalım neler varmış, ver. Hadi ver. Hadi ver. Ver anneciğim.
Tamam. Ben açayım.
Otur bakalım. Otur bakalım. Bakalım bu çantanın içinden neler çıkacak. Karen bu ne? Karen bu benim ya. Çanta işte ne alaka? Bu benim. Bakalım. Kızım bu ne alaka? Oyuncak götürmeyeceksin ki. Bak. Bu da oyuncak. Bunlar ne anneciğim böyle bak. Tarak. Tarak niye aldın? He?
Kayamak için sen.
Okulda kullanamazsın ki bu, bak oyuncakları almış. Karen peki bu ne anneciğim? Bu ne? Bu da benim. Sen benim makyaj malzemeni... Oo Karen bu ne? Benim kocaman parfümümü bile almışsın anneciğim. Nereden buldun? Güneş kremine de ihtiyacın yok anneciğim okulda. Başka neler? Oo dolu bunun içi. Kreme de ihtiyacın yok kızım. Karen bir şey söyleyeceğim.
Çıkayım.
Karen.
Okulda kullanayım diye aldım.
Bunları okulda kullanmak için mi aldın? Kızım bunları kullanmayacaksın okulda. Annem. Anneciğim bunlara ihtiyacın yok. Bak bir tane daha bebek var. Başka bak. Aa doldurmuşsun içine. Dök dök dök. Dök. Dök bakalım neler çıkacak. Dök bakalım. Bir dök dök. Şu isimliğini kaybetme.
Bak.
Bak ya bütün malzemeleri doldurmuş. O ne anneciğim? He? Karen bunlar gitmez okula.
<laughs> Bunlar ne ki böyle?
Karen.
Bunlar da benim
Karen bir şey söyleyeceğim. Neler götürebilirsin biliyor musun sadece?
parfümünü koklayabilir miyim?
Kokla sadece, sıkma ama. Sıkma. O senin parfümün değil, benim parfümüm. Büyük anne parfümü o.
Benim parfümüm de var.
Evet senin parfümün de var. Bari kendi parfümünü alsaydın benim parfümümü bırakıp ya.
Arkadaşlar.
Karen.
Yok ben güneş kremimi
O güneş kremi değil ki. Vazelin o.
ve cildim çiziyorum.
Yumuşatmak için sürebilirsin. O senin zaten. Bir şey söyleyeceğim Karen. Okul malzemelerin nerede? Çok sürme anneciğim, yağlı o. Okul malzemelerin nerede anneciğim? Sakladın mı? Nereye sakladın kızım ya? Tamam yeterli, çok sürme anneciğim, yağlı bu çok. Karen, nereye sakladın okul malzemelerini?
Koysana.
Çok güzel kokuyor. Karen'cim sana bir şey soruyorum. Yarın okula nasıl gideceksin? Okul malzemelerin yok. Öğretmenin söyledikleri yok. Nerede onlar? Nerede onlar? Bak ya. Ya Karen! Allah'ım ya, saklamış bir de. Bunları alabilirsin. Bunlar senin işine yarayabilir. Evet. Bunlar olabilir. Bunlar zaten ben koymuştum. Şunları yerine koyayım. Ama diğerleri nerede? Karen bunları toplayalım. Bunlar gitmez anneciğim okula.
Bunlar da benim.
Bak kırarsın onları, düşürme. Hay vurma. Sakın.
Çiğeceğim.
Hayır, onlar benim. Lütfen. Sana bunlar yasak biliyorsun. Büyük malzeme. Hayır, hayır güneş yok şimdi. Güneş sürmene gerek yok. Karen.
Bakın arkadaşlar.
Ya Karen ben sana ne diyorum, sen ne yapıyorsun anneciğim? Nerede? Okul malzemeleri nerede? Şunları topluyor. Bak hepsini almış buradan çıkarmış ya. Şuna bak. Hepsini çıkarmış buradan ya. Karen, okul malzemeleri bulur musun bana? He?
Bulunmuyor bence.
Bulamıyor musun? Kız nasıl bulamıyorsun? Sen saklamışsın.
Bulunmayacağın yeri sakladım.
Ama bul ki okula git ya. Nasıl gideceksin? Eşyaların lazım olsa ne yapacaksın? O isimliğin, evet. Bir şey söyleyeceğim sana Karencim. Onu şimdi takmana gerek yok. Çantana koyalım bunu, tamam mı? Ama okul malzemelerin nerede? Okula gidemezsin böyle olursa. Hah! Bak yine bayıldı. Allah'ım yarabbim, nereye koydu bu çocuk okul malzemelerini ya? Bunların altlarına mı sakladı diyor. Nerede? Burada mı? Burada da yok. Of Karen ya, gıdıklayayım da uyansın. <laughs> Gıdıklayayım da uyansın ya. Oy kafanı vurdun, acıdı mı? Acımadı değil mi? Tamam.
Dur arkadaş.
Şimdi okul eşyalarını bana bulur musun anneciğim?
Ben bunu çekeceğim.
Hala ne diyor ya? O anne parfümü. Hayır. Anne parfümü o. Ayağına düşerse çok acır. Bak çok ağır o.
Yakıyorum.
Tamam. E düşerse ayağına çok acır. Biliyor musun bunu?
Kaldıramıyorum.
Ağır yani. Hızlı düşerse çok acır ayağın. Karen hadi arayalım şu okul malzemelerini.
Ay.
Nerede? Dolap içine mi koydun?
<laughs>
Dolabın içine. Oy! Kafanı vurduk. Bak bir de gülüyor ya. Acımadı mı? Ya çekil şuradan. Bak kafanı vurma, dikkat et, açıyorum. Burada mı? Burada yok. Üf, nereye sakladın ya? Burada mı? Burada da yok. Burada da yok. Bak ne kadar eğleniyor ya. Okula gitme o zaman, tamam mı? Göndermeyeceğim yarın seni. Olur mu? Bak yine bayıldı. Allah'ım ya. Bak ya. Ah, şurada bir şey görüyorum. Buradalar. Buldum. Ya buldum işte. Hem şunları bir kontrol edelim bakalım. Karen belki değiştirebiliriz.
Ay ay ay.
Ama şey, yarın götüreceklerini anneciğim. Ama üzerini kirlenirse neyi değiştireceksin? Kıyafetin olmazsa kirli mi kalmak istiyorsun?
Evet.
Hayır saçmalama hadi. Hadi. Tut bakalım, buradan bir açalım. Hadi tut. Tut da açalım. Bakalım. Tamam, bunlar olur yarın. Okey. Bunları yeniden tut bakayım, kapatalım şimdi. Şuradan tut, ucundan.
Dur.
Tut, çek. Evet. Süpersin. Bir de buradan tut. Çek. Dur dur dur, köşeye denk geldi. Bekle, bırak. Şimdi bunları koyalım. Açar mısın çantanı anneciğim benim için? Şu peçeteleri koy cebine. Cep kısmına koy anneciğim şu peçeteleri.
Koy anneciğim. Evet, aferin sana. Tamam. Şimdi tut çantanı sen. Çantanı tut, ben yerleştireceğim. Hadi anneciğim, tut çantanı. Heh. Bebek uyutuyor ya. Allah'ım benim derdim ne, onun derdi ne. <laughs> Dur. Dur yerleştirelim şöyle güzelce. Hmm. Ayağını sokma. Bak ayağını tutuyor. Dur. Şimdi suluğun nerede? Ha, suluğun içerideydi değil mi? Poşetini de koyalım. Okey. Bu kadar senin okul malzemen zaten. Öbür başka bir şey almana gerek yok. Tamam mı anneciğim? Bir daha çantanı karıştırmıyorsun. Tamam mı Karen?
Tamam.
Değiştirmiyorsun. Ben çantanı hazırladım.
Hadi güle güle.
Dur daha değil kız, daha akşam.
Güle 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 güle.
Hayır, gece gece nereye gidiyorsun? Tamam mı? Tamam mı anneciğim? Yarın sabah seni uyandıracağım erkenden. Okey. O zaman hadi sen yat.
Arkadaşlar çantama bakar mısınız?
Yavaş yavaş yatmaya başlıyoruz. Artık iyi geceler diyoruz. Bye bye. <laughs> Gitti yatıyor bak. Aferin sana. Uyu öyle. <laughs>